Hepinize merhaba dostlar. Sabah saat altı buçuk civarı. Bugün eksi dokuz derece gözüküyordu normal hava durumu, fakat burada Tatlıcak'ta zannedersem hissedilen on bir derece falandır. Yani eksi on bir derece vardır. Berbat bir soğuk vardı. Kuru ayaz var. Kar yağışı gözüküyordu aslında ama sağanak kar yağışı, şöyle kar yağışı olacak gibi değil. Her taraf donmuş. Tezgahımı açtım şöyle. Çayımı da aldım. Bu da olmazsa soğuk havada donacağım. Güne başladık bakalım hayırlısıyla. İnşallah hayırlı geçer. Siftahımızı yaptık. Allah bereket versin. Sabahtan tırcı bir abim geldi. Sıcak süt, poğaça, bal falan derken bayağı kahvaltı malzemesi düzdü gitti. Allah bereket versin. Yani umduğumdan iyi başladım. Yalnız berbat bir soğuk var. Arabayı çalıştırdım. Kaloriferi de açtım. Birazdan arabaya otururum biraz. Artık ateş fayda etmez oldu. Yanıyor ama odun altında çok öyle aman aman değil. Şu araçların geçmesinden sonra başlıyor benim soğuğum ya. Rüzgar vuruyor. Berbat bir rüzgar vuruyor. Arabaların soğuğu çok kötü yapıyor. üç dört gün daha hava soğuk gözüküyor. Donacağız. Yapacak bir şey yok. Dün gece bir offroad videosu attım. Ee, buradan Eşref Usta'ma da selamlarımı iletiyorum. Eşref Usta'ma ve takımına daha doğrusu. Hepsini şahsen isim olarak tanımıyorum ama birçoğunu sima olarak biliyorum sağ olsun abilerimin. Ee, onlar genelde hafta sonları, hafta içi akşamları falan çıkıyorlar işte şeye, offroad'a. Çıktıkları zaman videoları da WhatsApp'tan bana yolluyorlar. Düzgün video olursa içinde eğer atabileceğim onlardan offroad videosu hazırlıyorum. Ara ara da onlarla çıktığım oldu. İşte fırsat bulursam gene çıkacağız fırsat buldukça da şu an için imkan yok. Bu hafta bisiklete çıkamadım. Çıkamam sebebim de ee, Bir iki video öncesi attığım video işte bisikleti kadroya çıkarttım sadece. Büyük dönüşüm diye bir video atmıştım. Bisikletle ilgili yeni bir projem var arkadaşlar. Eğer dediğim gibi olumlu bir haber bekliyorum. Eğer o haber gelirse, olumlu bir haber gelirse güzel bir şey olacak. Gelmese de e, kendim başladım zaten, kendi imkanlarımla gene uygun bir şeyler yapacağım. İşte bisikletin değişecek yerleri var. Yani bisiklet sistem olarak bir üst segmente geçecek diyebilirim. Zaten daha öncesinde e, birkaç şey yapmıştım. İşte zincir ruble falan değişti. Rampa tırmanmak için e, ne diyorlar ona? yirmi iki otuz dört mu oluyor? Ne oluyor? Seti değiştirdim, öyle söyleyeyim. Rampaları daha kolay çıkabileyim diye. Şimdi rampaları sanki böyle uzay gemisinde yürümüş gibi veya adım atarmış gibi çıkmaya başladım. Eskisi gibi zorlamıyor. Allah izin verirse <clears throat> önümüzdeki haftaya bisiklet daha böyle bir rahat bir şekilde, şimdi sürprizi bozmayayım, yapacaklarımı söylemeyeyim de güzel şeyler olacak. Eğer o haber de gelirse gayet güzel şeyler olacak. Gelmese de dediğim gibi kendi imkanlarımla birkaç değişiklik olacak. E, sıfırlanmış olacak bisikletim inşallah. Benim emektar dört yıllık. dört yıldır biniyorum. Dağ bayır arazi dört yıldır her yere girdim çıktım. Marka olarak e, orta segment bir ürün. Corelli ama benim için ziyadesiyle gördü. Yani çok kaliteli ürünlerle kıyaslayabileceğim bir halde bir bisiklet. Çünkü beni üzmedi. <coughs> Neyse ben arabaya gidiyorum, çok üşüdüm. Kahvaltımı yaptım. Ha bundan öncesinde bu videonun hemen önünde de e, bazlama görüntüleri var. Evde yapmışlar sağ olsunlar. İşte arasına patates sürdüm. Böyle tam köylü usulü bir şey oldu ama gayet lezzetli gitti. Ateşin üzerinde de ısıttım ben onu. Sabah sabah onu bir yedim. Kahvaltımı yapmış oldum. Neyse birazdan görüşürüz tekrar. Sağlıcakla kalın. Gün ağarmaya başladı. Şöyle şurayı göstereyim dedim size. Bayağı üzerinde gezebileceğiniz buz. Çok soğuk var arkadaşlar ya. Uf, ayakkabı yapışıyor buraya. Ona. Baya baya ayakkabı yapışıyor arkadaşlar bildiğiniz. Arabanın içinden çıktım ya, araba sıcak. Ayakkabının altı ısınmış.
Trafik yoğunlaştı gene, burası soğudu. Arabayla çalışıyor. Stop edersem donacağım biliyorum. Simidi poğaçayı da bugün şuraya koydum. Neyse inşallah çektiğimiz eziyete değer bereketli bir gün olur. Semaver sönmüş. Ateş de dayanmıyor. Şuna da odun attım, semavere de odun attım, arabaya geçiyorum. Allah bereket versin, bir müşterim daha geldi. İşte böyle böyle herhalde bir yarım saat, bir saat içinde e, yarılarım. Ondan sonra geri kalan da gün almaya başladığı zaman, gün ağardığı zaman tırcılar gelir bana. Ya arkadaşlar benim bir tripod vesaire bilmem ne yok. Yani uydurma kaydırma tripod vardı. Onlar da kırıldı. Adam akıllı ekipmanım yok. Ee, aslında müşteri varken de hazırlayıp çekmek istiyorum ama telefonu sabitleyemiyorum. Zaten o andan acele acele de hemen bir e, telefonu cebime atıp kayıt falan aklıma gelmiyor. Müşteriyle ilgilenmek için uğraşıyorum. Böyle bir tripod sistemi uydurursam çoğu müşteriyle bayağı muhabbetimiz oluyor aslında. Onları çekmek istiyorum inşallah ya. Bugün ayarlayabilirsem bugün öyle bir şey çekim yaparım biraz. Bazen böyle doğru tırcılar geliyor. Onlarla muhabbet hoş oluyor. Neyse ben arabaya gidiyorum, çok soğuk. Şimdi arkadaşlar hiçbir videomda e, size net olarak yani rakamsal gelirlerden bahsetmeyeceğim. Hani ne kazanıyorum, işte ne kadar kazandım gibi başlıklar atıyorum ama yani yanlış anlamayın, bunlar öyle dikkat çekmek için atılan başlıklar değil aslında. Zaten üstün körü söylüyorum ben size. üç simit sattım, beş simit sattım, elli simit sattım, neyse. Sadece tahmin edebilirsiniz rakamları. Net rakamları söylemek için nedenmiyor. Ne kazanıyorum? Ee, şöyle bir örnekleme yapayım ben size. Normal maaşlı çalışabileceğim bir yerden aldığım parayı alamıyorum henüz. Yani öyle çok aman aman rakamlar yok burada tabii illaki. Bu arada çayımı aldım. Böyle maaşlı çalışabileceğim aldığım, maaş çalıştığım yerden aldığım parayı alamıyorum buradan. Günlük ortalama yeri geliyor elli simitte bitiriyorum, altmış simitte bitiriyorum. Yeri geliyor yirmi simit, otuz simit. İşte çay vesairesi. Allah bereket versin öyle. Ama ayda yirmi gün çalışıyorsunuz, on günü yok. Çünkü hafta sonu iki gün yasaklar var. Onlar da çalışamıyorsunuz. Günde çalışabileceğim en fazla üç saat, dört saat bilemediniz. Çünkü zabıta geliyor, zabıta kalk diyor. Tam böyle işimizin olacağı zaman zabıta kalk diyor aslında. Bizim çünkü sabahtan benim servis araçları bana durmuyor. İleride simitçilerin hepsi bağlamış. O adamlar sabitlemişler kendilerini. Oradan alışveriş yapıyorlar. Bende közde çay var. Çay dikkat çekiyor. Süt var. Tırcılar bana saat ondan sonra durmaya başlıyor. Yani ben burada saat on ikiye kadar durabilsem on iki bire kadar durabilsem e, sadece çaydan herhalde, yani tahmini rakamsal olarak bunu söylüyorum. Çaydan herhalde günlük bir kırk lira kar ederim. Sadece çaydan. Simit poğaça hariç. kırk elli lira kar ederim büyük ihtimalle. Çünkü çay gidiyor, satılıyor ama biz duramıyoruz. Ha, devam edecek misin bu şartlarda? Birkaç arkadaşıma haber verdim sadece. Öyle e, iş arıyorum diye sağa sola çıkıp iş başvurusu yapmadım. Zaten kaptan mağara adamına döndüm. Saç sakal birbirine girdi. İş başvurusu yapacak olsam bu halde gezemem. İş arıyorum diye herkese söylemedim. Birkaç arkadaşıma söyledim. Eğer hani uygun şartlarda çalışabileceğim uygun bir iş olursa e, giderim herhalde diye düşünüyorum ama bu iş de çok keyifli. Yani soğuk da olsa bugün eğlenerek iş yapıyorum mesela. Hava buz gibi. Şu anda herhalde yedi sekiz derecelerde falan. Sabah bir saat, bir buçuk saat öncesi on bir dereceleri rahat gördüydü. Sistemde gözüken dokuz dereceydi ama hava durumunda gözüken eksi dokuz derece ama on bir dereceyi gördüydüm yani. Çok rahat. İyi soğuk vardı. O halde de eğleniyorum. Diyeceğim şu, iş bulursam çalışırım. Ama yaşım kırk iki. Ee, bu saatten sonra kim ne diye beni işe alır veya mesleğimle alakalı, yani bildiğim işle alakalı ne yapabilirim bilmiyorum. Ben yaklaşık yirmi bir yıl gıda işiyle uğraştım. İşte bunun içinde on dört on beş yıldır mağazalarda çalıştım, marketlerde çalıştım. Gerek idareci olarak, gerek personel olarak. Marketçilik asıl işim diyebilirim. Tezgahtarlık, marketçilik. Yani reyon düzeni komple benim işim. Allah'ın izniyle o konuda da profesyonelim. Bunun yanı sıra pazarlama işi yaptım. Yaklaşık beş altı sene, yedi sene falan da e, sabit gıda pazarlaması. Şimdi inşaat sektöründe bir süre pazarlama yaptım. Yani bunlarla alakalı bir iş bulursam, şartlar da uygun olursa niye gitmeyeyim? Giderim. Ama ben simit poğaça var. İşte bazlamadan kaldı. Daha doğrusu yarım düştü de onun nasibiymiş. Gel. Gel aslanım ha. Aferin sana. Aslan. Hadi doyur karnını hadi. Aferin sana paşam benim. Bugün nöbetçiliğe gelmedin. Bugün görevini yapmadın ama neyse bakalım hadi. Sabah erkenden gelirdi, bugün gecikti. Hava soğuk olunca herhalde sığındı bir yerlere. Aferin sana oğlum benim. Hadi ben gideyim, sen rahatsız olma hadi. Öbür pehlivan da gelse, ha, o da geride. Arkadaş şöyle dur bakayım. Karşı durdu. Gel. Gel oğlum sen de gel. Gel.
Orada hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Tekneyi buldular, mahvetmiyorlar. Bakmasın nazlanıyor da. Her gün kuru mama bıkmışlar çünkü hayvanlar. Kuru mama arabada da var ama vermiyorum. Yemiyorlar çünkü. Buradakiler yemiyor yani. Buradakiler çünkü sürekli belediye kuru mama getiriyor. Bu arada gün ağardı. Hava çok kötü soğudu ya. Çatır çatır buz her taraf. Bir iki daha odun atalım şunlara. Çok soğuk var ya. İşte kışı çekilmiyor bu işin. Alışkın olmayan adam zaten yapamaz. Ben gene soğuğa alışkınım. Bünyem çok fazla etkilenmiyor diyebilirim. İlla ki üşüyorum ama öyle ölümcül bir üşüme değil yani. Ha, karga da geldi. O karga da günlük nasibini alıyor abiler. Şimdi köpek şekilde o gelir yanaşır bak. Bir tane daha var karga. İki tane karga var. Günlükte bir orada ekmek kırıntılan onlar da var. Şöyle yapayım. Ha. Gel buraya gel vatandaş.
Selamünaleyküm.
Ya aleyküm selam dayıcım benim.
Bana çay doldur, simit yok.
Dayıcım benim.
Köz çayı ha? Hangisi güzel bunun?
Valla dayı normal kara simit var. E, çıtır simidim var, sütlü simidim var. Simit istiyorsan. Poğaça çeşitleri de kaşarlı, sade, patates.
Doldur bakayım doldur çayı. Şu adresi de bir oku bakayım. Ne, ne geldi?
Şurada şurada yanımda dayı.
Şuraya.
Büyük kayacık. Büyük kayacık o şey değil mi? O kayacık güzeldi ama. Büyük kayacıkla aynı mı bilmiyorum ya.
Allah Allah.
Yani büyük kayacık dedikleri yer şeydi. E, havalozmanlar şey. Havalanın orada. Ankara yolu üzerinde. Buradan direkt gideceksin, sağa döneceksin, sol tarafında kalacak ama aynı yer mi bilmiyorum burayı.
Ha.
Büyük küçük yani bilmiyorum, kayacık olarak geçiyor.
Ha.
Ama şurada yazan doğru değil mi? Şu farklı mı?
Şu var, şu, şu, şu mu?
Kayacık orası, orası.
Orası değil mi?
Yani tek kayacık olarak orayı biliyorum.
Navigasyon da oraya gösteriyor. Oraya gösteriyor. Ben sen ne?
Çay mı adaysan? Çay mı sadece?
Yok yok, simit alacağım.
Simit boşalacağım.
He he.
Ne vereyim? Hangisine vereyim ben?
Dur ver abi işte.
Kara simit.
He he.
Gelin başka.
He.
Her şey donmuş. Nescafe'den üstüne donmuş. Reçeller donmuş. Bu peçetem, bu da donmuş. Kahvemiz odun ateşinde. <laughs> Bu saatler kahve saati arkadaşlar. Soğuk biraz kırıldı diyebilirim. Hafif güneşi görünce ama gene de kötü hava. Yerde buzu gördünüz az önce. Şurada da zaten taşlar donmuş bildiğin. Karşıdaki arsa olduğu gibi bembeyaz her taraf. Egzozdan akan su donmuş. Yani araba daha yeni çalışıyordu. iki saniye. on beş dakika önce çalışıyordu. Yeni stop ettim. Araba soğuk var. Şurada bir araba arıza yaptı. Hemen şurada bir araba da arıza yaptı. İkisi de soğuktan arıza yaptı muhtemelen de. Allah'a çok şükür bizim arabamız çalışıyor. Felaket bir soğuk var abi. Felaket öyle böyle değil. Şunun arızasını bilmiyorum. Bu da durup dururken stop etmiş. Diğeri de herhalde beyin dondu diyor ama. Allah yardımcılar olsun soğukta. Tezgahı kapattık arkadaşlar bugün. Ee, iş yoktu. İşler durgundu. Günü kurtardı sadece. Yani günü kurtardı derken zarar etmedik. Kâr da ettik sayılmaz. Allah bereket versin. Bugün de böyle geçti. Sabahtan da demiştim zaten yani bu soğuk hava pek iş olacağını zannetmiyorum diye. Hamdolsun yine de çok şükür. Şimdi e, öğlen yapacağım işleri organize etmiştim. İşte bisikletin kadrosu komple soyuldu. Onu almaya gidiyorum. Bisikletle alakalı videoyu yine Allah izin verirse e, bu hafta içi herhalde atarım büyük ihtimalle. Bir miktar bir kısmı çekildi. Gelecek habere bağlı olarak diğer tarafı, yani diğer kısmı da çekilecekti. İşte bu hafta içi haber gelirse veya hafta sonuna kadar haber gelirse hafta sonuna kadar atmış olurum. O sürpriz video. Onunla ilgili işte diğer videoda da bahsettim. Daha doğrusu açıklamasında bahsettim. O sürpriz olacak inşallah. Neyse bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.